Devam ki. Ananı satayım. Geçsene lan.
Sen hemen denemeler. Evet şimdi yukarıdan.
Arkadaşlar bu arada bu part kutu Turi gelmeyecek Turi. Evet arkadaşlar üstünde camlar geldik.
Telefonu bir yere koy.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Evet. Na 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 hadi ya. Ben üzüm göremiyorum.
Çünkü yaprakların altındalar.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
Yani neymiş?
Aa, kanka ne diyorlar?
Yaprak dalından bahaneymiş.
Bahaneymiş. Bana neymiş? Evet arkadaş.
Kanka ne olmuş? Ha, arkadaşlar bu arada siz gökyüzünü görüyordunuz sabahtan beri. Evet arkadaşlar neyse bizi görebileceğiniz bir yere koyacağız sizi şimdi.
Nereye?
Seneme denemeler. Arkadaşlar kovayı biraz şöyle yaklaştırıp bizi görürsünüz inşallah. Evet arkadaşlar tam görüyorsunuz.
Wow.
Bu deli arkadaşlar bu arada. Kafasını sokuyor içine.
Aa kafam.
<laughs> Aferin sana. Sen hemen. Ya bak yaprakları ezme bunlar.
Yaprak dalından koptu.
İşte bakalım. Daha neymiş?
Aa üzüm buldum. Kanka yere düştü.
Aferin sana. Ben alıp geleyim bekle.
Aa evet. Neredesin sen? Tak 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 kapıda kum var.
Kanka aferin sana ya.
Bim bap bom bom bim bap nerede?
Kanka ezilmiş bu üzüm.
Ne yapayım?
Yapraklarından Ben buradan toplayacağım.
Tamam topla sen, geliyoruz. Arkadaşlar çok ağır.
Geliyor mu?
Geliyorum. Hatta o.
Şeyle getiriyorum değil mi kovayı?
Yok anneannemi getiriyorum ben burada.
Daha neymiş?
Ver ver. Oh, bak bak bak. Bak bunlar 1 kilo, 1 kilo. Biz bir kere 2 kilo üzüm toplamıştık biliyor musun?
Abart abart, adam panik atak geçiriyor.
Vallahi. Evet gerçekten. Yaprak dalından kopsa da bahane neymiş? Sorsa da daha neymiş?
Ne diyorsun oğlum sen?
Sana ne?
Nasıl bana ne?
Kanka telefonu bastım. Özür dilerim seneme denemeler.
Şunu al, bunu al, onu al, şunu al, bunu al. Bunu al.
Oldu canım, sen al.
Ben alırım kardeş.
Yaprak evet kanka onları toplasana. Benim onları boyum yetişmiyor.
Bak biliyor musunuz bu ne? Üzüm.
Hiç bilmiyorlardı kanka. Arkadaşlar hiç bilmiyordunuz değil mi? Seneme denemeler. Aferin sana.
Böyle suyunu çıkarta çıkarta alıyorum.
Çalış. Çalış kaptan.
İnşallah arı gelmez. Hava hiç sıcak değil bu arada. Çünkü bak.
Çünkü biz kandilliyiz kardeş. <laughs> Kanka şunları alsana. <laughs> Kafama düştü zannet. <laughs>
Kafama suyu damladı sanırım.
Evet seneme denemeler bizim.
Beni taşır mı bu?
Taşımaz, sakın çıkma. Sakın çıkma onu, benim de taşımaz. Yaprak dalından kopsa da bahane. Kanka bak şey. Yaprak dalından kopsa da bahane neymiş? Sorsa da daha neymiş?
Arkadaşlar hepsinin suyunu ıncıra mıncıra alıyorum.
Ya kanka sıkma.
Ne yapayım?
Sıkma bak şöyle tut.
Benim anneannem lehen topladı.
Benim anneannem, ben 2 kilo topladım.
Lan kopsana lan.
Ha, aslında üzüm nasıl topladım?
Ya yaprağını aldım ben bunu. Aldım.
Yaprak dalından kopsa da bahane neymiş? Sorsa da daha neymiş?
O kara geceler üzerime titreyen.
Kanka bu üzüm kopmamıştı ama şimdi koptu. Çok değişik bir şey. Yaprak dalından kopsa da bahane.
Bakın siz böyle uzun toplayabiliyor musunuz?
Kanka leheni acil buraya getir.
Toplayamıyorsunuz.
Kanka ne yapıyorsun ya? Seneme denemeler. Evet arkadaşlar.
Uzun toplama bu zor mu?
Hiç güzel gitmiyor bu arada. Kanka daha 5 dakika olmuş.
Çık lan.
Biz sadece 5 dakikada mı topluyoruz?
Oo, çok hızlıyız.
Gerçekten çok hızlıyız.
Evet, biz hızlı kızlarız.
Kanka.
1000 tane arıyla kova.
Acil kova.
Evet arkadaşlar, ben kayınbabama yemek getirip geleyim.
Al. Gerek yok.
Ya gerek yok ki sana benim kızlar varken.
<laughs>
Manifest manifest. Ben bir kayınbabama yemek getirip geldim.
Ama yemeği de geri götürdü yalnız.
Şaka mı?
Kanka bunları gel.
Ben çekirdeğini çıkartmadan yiyorum. Var mı? Ne var? Gelemiyorum. Sıkıştım. Yalan tüm papatyalar kirlenmiş sensin bu hikaye. İki şey söyle lütfen. Söyle işte daha. Arkadaşlar aramızda 100 metre var, öyle konuşuyoruz. Ne var? Çilek yok. Üzüm var. Üzüm yiyeceksin.
Üzüm yiye.
Şu sopaya tırmanıyorum kalkışto. Sonra alıyoruz soğuk uzunları. Bak kanka üzüm öyle değil, böyle alırım.
Sorsa da bak. Ay, çok aldım.
Bak bak böyle alırım.
Çok aldım. Sor, yaprak dalından kopsa da bahane neymiş? Sorsa da daha neymiş? Ben yukarı çıkıyorum. Bunu niye böyle attın?
Tavaya al. Tavaya al. Ben de telefonu alıyorum, evet.
Tamam mı bu? Oğlum biz neden bunu taşıyoruz?
Aa, Einstein. 8 dakika olmuş bu arada.
Oğlum biz niye bu kadar az topladık biz?
Bunlar 8 dakika izleyecek mi onu düşün ilk önce.
Doğru mu?
Ben bile başkalarının videosunu izlerken 10. dakikasında sıkılıyorum. Aa!
Aferin.
Onu satayım. Bu 3 kilo var.
13 kilo mu?
3, evet 13.
Kanka bak şimdi üzüm nasıl atılır? Üzümün çekirdeği nasıl atılır? Evet. Kabuğu nasıl atılır biliyor musun? Aman aman.
Çok güzel attı.
Çok güzel atılıyor mu?
Şekil bak.
Yaprak dalından kopsa da bahane.
Arkadaşlar üzüm yok bu kadar da vili vili bay bay. Şaka.
Kanka. Olta tuttum, böyle geldi üzüm elime. Oltayla tuttum arkadaşlar. Bu kadar üzüm geldi.
Onların hiçbiri olmamış.
Ne? Olmuş olmuş.
Olmamış.
Olmuş.
Aa, sen amca ne haber? Hı, hı. Yeter bu kadar, gel.
Üzüm mü?
Hı hı. Hadi açalım. Saygılar.
Kim topladı onları?
Biz topladık.
Ha?
Biz topladık.
Aferin size.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Başlattık. Bahçeden kovulduk. Bye.